Herkese merhaba, ben Öykü. Bugün Güney Kore, Seul'deyim. Hem de tek başıma. Bu seyahatte on gün boyunca Güney Kore'yi sizle iki şehir olarak hem Seul hem Busan turlayacağız. Bu Seul'ün vlogu olacak. Bundan sonra Busan'ı da izlemeyi unutmayın. Hazırsanız gelin, başlayalım. Evet, Seul gezimizin ilk durağı Dongdaemun Design Plaza'dan tekrar merhaba diyorum. Şu an Güney Kore'yi gezeceğiz. Böyle bir sürü göreceğimiz saray, kültürel keşifler, bir sürü şey var. Ama buranın en bilinen mimarilerinden biri olan ve aslında çok da eski değil, iki bin on üçte bitmiş bu sanat merkezini size göstermek istedim. Burası bir bina, içerisinde böyle tasarımcıların ürünlerinin yer aldığı marketler de var, restoranlar da var, işte müze de var, kültür turları yapabileceğiniz böyle aktiviteler de var. Yani içeri girip bayağı vakit geçirebilirsiniz ve fotoğraflık da bir yer aynı zamanda. Size hem uzaktan göstereceğim hem de içeriği gezdireceğim. Hazırsanız gelin bir tur atalım. Bu Dongdaemun Design Plaza'nın içerisinde işte bir sürü etkinlik falan oluyor. Ben de şu an Tiffany'nin bir etkinliğine geldim. Sanat salonunda. Burada müzeyi gezebilirsiniz. Farklı işte <laughs> etkinliklere, design marketlere katılabilirsiniz. Bu da benim şu an Tiffany'nin içerisinde katıldığım adeta shine bright like a diamond. <laughs> Adeta elmas gibi ışınlı, ışı, ışıldadığım bir an. Tiffany'nin şovundan çıkıp design markete girdim. Burada da böyle bir sürü tezgah var. Ee, tasarımcılar kendi yaptıkları şeyleri satıyorlar anladığım kadarıyla. Şimdi hepsini tek tek gezeceğim. Araya bir iki tane de böyle restoran, mekan sıkıştırılmış durumda. Bakalım neler varmış. Dağları tepeleri aştım ve cik cik sesleriyle öten çok güzel bir yere geldim. Şu murallardan belki tahmin edebilirsiniz.
Evet, burası Ihwa Mural Village diye bir yer. Böyle bildiğiniz bütün köy gibi çok e, tepede yokuşlar çıkarak, merdivenler çıkarak ulaşabileceğiniz ama ulaştığınızda da cırcır böcekleri eşliğinde murallar izleyebileceğiniz bir yer. Ihwa Mural Village'i Google'ladım ve karşıma burada yaşayan sakinlerin gürültücü turistlerden inanılmaz derecede rahatsız olduğu, bu sebeple muralları hatta birkaçını kaldırmışlar. Tamamen kaldırmak istedikleri gibi haberler karşıma çıktı Kore gazetelerinde. <laughs> O yüzden buraya geldiğinizde biraz sessiz olun. Yoksa bir daha hiç gelemeyebiliriz. <laughs> Günüme Gangnam bölgesine devam ediyorum ve Gangnam bölgesindeki o meşhur tapınağa geldim, Bongunsa'ya. İçerisi gerçekten huzurla zaten sizi karşılıyor. Şimdi biraz içeriği gezeceğiz. Seul'deki ilk tapınağım burası oldu. İnsanlar bu heykellere selam vererek içeri giriyor, eğiliyorlar. Ondan sonrasında şu beyaz böyle uçuş uçuş olan sembollerin altından geçerek tapınağa doğru yürüyorlar. Coex Mall'un içerisindeki Starfield kütüphanesindeyiz. Müthiş, müthiş, müthiş. Gerçekten devasa boyutta çok güzel bir kütüphane burada. İnsanlar çalışıyor. Yukarı katta kafeler var. Bu arada yukarı kattan manzara kesinlikle daha iyi. O yüzden çıkıp buradan çekin. Ve Gangnam'ın o meşhur caddelerinde alışveriş çılgınlığıyla <laughs> akşamı ettim. Henüz hiçbir şey almadım ama yaptığım gözlemlerden anladığım kadarıyla kozmetik gerçekten uygun, çok uygun yani. Bayağı içeriği güzel ürünleri, böyle yaşlanma karşıtı bilmem ne oluyor ya, öyle şeyleri alabiliyorsunuz. Ama kıyafet açısından bizim ülke tam bir tekstil cenneti olduğu için yani ortalamada seksen doların altına bir şey yok diye söyleyebilirim yani güzel şeylerde. Yorgun savaşçı. Daha otele gitmedim. on beş kilometre yürümüşüm ama artık Gangnam'dan otelime doğru yol alıyorum. Ve ilk günden kozmetik alışverişine başlamış olmam. Bu arada ben asla alışveriş yapan bir tip değilimdir seyahatlerimde. Ama gerçekten e, makyaj değil, böyle cildin güzelleşmesi üzerine kurulu, yani daha cilt bakım ürünleriyle ilgili çok fiyat farkı var yani. Almak aşırı mantıklı. Ben de yedeğimi, stoğumu yapıyorum.
Herkese merhaba, ikinci günden günaydın. Bugün buranın en önemli saraylarını gezeceğim. Umarım yanlış söylemiyorumdur. Söylüyorsam da adını affedin artık çünkü Kore çok zor dili ve anlayamıyorum. Ve pronunciation'larına bakıyorum. Changdeokgung Sarayı'na gidiyorum. Buranın en önemlisi Joseon Krallığı'nın yaşadığı çok çok önemli bir yapı. Onu göreceğim. Buraya giderken Korelilerin geleneksel kıyafetleri, hanbokları kiralayabiliyorsunuz ve onları giyip o şekilde tapınağa gezerseniz ücretsiz giriyorsunuz. Yoksa üç bin vermeniz gerekiyor, üç bin won vermeniz gerekiyor. Saatliği dört bin dokuz yüzde kiralanıyor sanırım. Kıyafetlerin metronun dört numaralı çıkışında bulabilirsiniz. Şansıma da Liberation Day mi bir şey on ile yirmi beş Ağustos arası bunların National Day'iymiş. Canım Kore ya, ücretsiz giriyorum şu an saraya. Demek o yüzden şey kıyafetleri kiralayanlar kampanya kampanya diyordu. Normalde insanlar saraya ücret vermesin diye muhtemelen kıyafet kiralıyor, öyle giriyor. E şimdi ücretsiz olunca kıyafet kiralamak mantıksız oluyor. He, çözdüm. Evet, dediğim gibi Joseon Krallığı'nın en önemli saraylarından biri olan bu yer aslında Japonların işgali sırasında e, yıkılmış, yerle bir olmuş ve sonra tekrar yapılmış. Bu tekrar yapılmış hali ama hiç yok olmuş da yapılmış gibi durmuyor. Gerçekten ilk günkü gibidir herhalde diye düşünüyorum <laughs> görmemiş olsam da. Bu arada Güney Kore'de beş tane çok güzel saray var ama ben bunlardan sadece iki ya da üç tanesine gidebileceğim. E, çünkü çok fazla temple, saray ve benzeri yapılar göreceğim. Busan'da da göreceğim. O yüzden böyle başka şeylere de öncelik vermek istedim. Şimdi sizi sarayın içine götürüyorum. Bu arada unutmayın ki salı günleri burası kapalı. O yüzden programınızı yaparken açık kapalı olduğu günleri göz önüne alırsanız üzülmezsiniz. Çünkü burayı görmeden Seul'den dönmemeniz lazım. Two, three. Hi Turkey! <laughs> Saraydan sonra Bukchon Hanok Village'e giriş yapmış bulunmaktayız. Burası böyle eski Hanok deniyor, eski Kore geleneksel evlerine. Hanokların olduğu ama çoğunun da böyle restoranlarla kaplandığı, biraz dönüşüm geçirdiği bir köy, bir mahalle. Şimdi buralarda bir yerde bir öğle yemeği yiyeceğim. Sonra da bu Hanok adı verilen eski Kore evlerini fotoğraflayacağım. Özetle buraya bizim kale içimiz demek istiyorum. Evler gayet güzel. Yani eski. Böyle çatıları falan şey. Gelip mutlaka görebilirsiniz. Rotamı ilk sarayımdan sonra Hanokların olduğu yere çevirmek ve sonrasında da bu ikinci saray Chandeogong sanırım okunuşu. <laughs> Oraya gelmem çok iyi oldu. Tam bir yürüyüş rotası oldu çünkü. Şimdi içeri giriyorum. Yine giriş ücreti vermeden içeri girdim ama sanırım Secret Garden dahil değilmiş bu National Day dolayısıyla ve burayı aslında bu sarayı özel kılan Secret Garden. Zamanında işte bu Japonların önceki sarayda da anlattığım gibi saldırısında birinci saray zarar görmüştü. Burası da kraliyet ailesi kaçtığı için vatandaşlar tarafından ateşe verilmiş. Yani burası da aslında elden geçmiş. Myeongdong'da alışverişe çıktım. Gerçekten alışveriş bağımlısı bir insan olmayarak şunu söylüyorum ki hayatımda gördüğüm en güzel alışveriş caddelerinden biri. Hatta en iyisi bile olabilir. Böyle sokaklarda yemek tezgahları var. Sürekli farklı farklı değişik şeyler yapıldığını görüyorum. Sonra sağlı sollu her yerde hem Güney Kore'nin özellikle kozmetik alanında çok güzel markaları var. İşte Face Shop, e, Missha. Yani size bunları anlatacağım. Böyle maske alabileceğiniz, B B krem alabileceğiniz. Hani ayrı bir video bile çekebilirim bunlar için nerelerden alışveriş yapacaksınız ya da blog yazarım. Ama gerçekten inanılmaz keyifli sokaklar. Gelin sizi biraz hızlı hızlı gezdireyim. Günaydın. Bugün Itaewon bölgesine geldim. Seul'deki son günüm. Yarın Busan'a geçeceğim. E, gerçekten çok yorgundum. İnanılmaz yorgundum. O yüzden böyle bayağı bir uyudum. En sonunda kendime geldim. Seul beni yordu. Ve kahvaltıya Original Pancake House'da başladım. Foursquare'e yazdığınızda kahvaltı diye Seul'ün bir numaralı kahvaltı mekanı burası. Tek kişi olduğum için yani en böyle küçük olanı söylemeye çalıştım. Şu kahvaltı on yedi dolar.
O yüzden geldiğinizde böyle hani birkaç kişiyseniz çok daha fazla şeyi daha şey yiyebilirsiniz, paylaşarak yiyebilirsiniz. Itaewon bölgesi gözlemlediğim kadarıyla daha böyle international bir yer. Çünkü birkaç tane Türk restoranı, hatta fırın bile gördüm. Simit satıyordu, zeytinli açma falan satıyordu. Hani birçok milletin yemeğini bulabileceğiniz bir yer. Bu bölgede de konaklayabilirsiniz geldiğinizde. Ben Myeong, Myeongdong galiba öyle okunuyor, orada kalıyorum. Stars Myeongdong ikide kalıyorum. Yani hem otel kategorisinde hem de uygun fiyatlıydı. Ama hani burada mesela Seul'de çok fazla guest house ya da hostel seçeneği var. Çok uyguna konaklamalar bulabilirsiniz. Japonya kadar pahalı bir şehir değil bu arada bence. Yemeklerde çok pahalı olan yerler de var evet, ama uygun da bulabiliyorsunuz. Konaklamada da uygun bulabiliyorsunuz. Ben tek başıma seyahat ederken çok keyif alıyorum şu an bu şehirden. O yüzden eğer hani böyle tek başınıza gelip gezmek istediğiniz, aynı zamanda şehir olsun bir yer varsa orası Seul. K-pop her yerde, her yerde. Şu an Kore ile ilgili aklıma gelenleri söyleyeyim size. K-pop, estetik, kozmetik. Bunlar inanılmaz fazla. Estetik merkezler Gangnam'da falan deli gibi var. Koreli kızlar estetik olmayı çok seviyor. Özellikle gözlerini falan böyle işte bizim gibi yapmayı, ki benimkisi çekik. <laughs> Ondan sonra bir kere çok ciddi anlamda bir insanın yere tükürdüğünü duydum. Ee, böyle balgam şiddetinde ve Kore'de sanırım bu yere tükürmek normal bir şey. Ee, çok fazla acı yiyorlar. Yemeklerine alışamadım hala henüz. Ee, bayraklarının anlamını söyleyeyim size. Bayrakları yin ve yang'ı temsil ediyor. O kırmızı ve mavi birbirinin iç içine geçen. Bir tanesi durağan enerji, bir tanesi dinamik enerjiyi temsil ediyor. Kenarlarındaki dört tane çizgi de ateş, su, toprak ve havayı temsil ediyor. Yani dört elementi. Kore Ulusal Müzesi'ne geldim. İçerisi gerçekten cennet gibi. Bayağı saatlerimi burada harcayabilirim. Yani insanlar şu gölün etrafında oturmuş, dinleniyorlar falan. Öyle çocuklar aileleriyle gelmişler. Yani böyle müze dışında biraz daha park gibi de, park aslında parkın içinde yer alıyor. Sadece cırcır böcekleri aşırı ötüyor. Ben bu müzeyi çok sevdim. Kesinlikle fotojeniklik açısından da çok iyi. Eğer bir tane müzeye gelme vaktiniz varsa tercihinizi bundan yana kullanın diyorum. Birkaç tane modern sanat müzesi falan var. İlginiz varsa gidin ama önceliğiniz burası olsun. Kesinlikle üniversitelerin olduğu bölgeyi çok beğendim. University Quarter diye geçiyor. Böyle birçok üniversite var. Gezdim, tozdum, alışveriş yaptım. Kadınlar için çok şanslı, inanılmaz butikler var ve çok güzel ürünler satılıyor. O yüzden ve uygun fiyatlı, yani gayet yüz liraya çok çok güzel bir elbise alabiliyorsunuz. Ve Türkiye'de olmayan modeller, ürünler. Şimdi o caddeleri gezdikten sonra çok güzel bir kafeye geldim. Kafe demişken size söylemek istiyorum. Seul'de de Japonya'da olduğu gibi çok değişik kafeler var. İçinde kedilerin, köpeklerin, koyunların olduğu falan. Çok değişik konseptli kafeler var. Hatta bir tane poop kafe var.
Yani dışkı üzerine bir kafe. <laughs> Bu kadar saçma. Ama tatlının falan formatı, şekli onun gibi. Şimdi geldiğim kafede bir van var. Bu vanın içerisinde oturabiliyorsunuz. Küçük böyle ranzalar var. Onların içinde de oturabiliyorsunuz. Seul'de gelecek kafeler listesine Vanlı kafeden sonra bunu yazabilirsiniz. Buraya ismini bırakacağım çünkü çok zor bulması. Üniversite bölgesinde. İçerisi çizim gibi adeta. Gerçekten inanılmaz değişik. Instagram'dan beni takip etmiyorsanız takip edip bakabilirsiniz. Orada burada çekilmiş bir fotoğrafım olacak. Evet, herkese Seul'deki son günümden günaydın. Ben şimdi otobüs terminaline geldim. Normalde K T X denen bu trenlerle, hızlı trenle de gidebiliyorsunuz. O sanırım üç saat. Ben otobüsle altı saat civarında Busan'a varacağım. Yeni şehrim Busan, bir turizm cenneti. Ülkenin, yani Güney Kore'nin güneyinde yer alıyor. Ve çok daha böyle işte turistik bir yer. Hani başkent değil, öyle bir şehir. Bakalım ne çıkacak, merakla bekliyorum. Umarım Seul'ü benimle keyifle gezmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı unutmayın. Busan'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.